Herkese merhaba. Kızlar, bugün karşınıza faydalı bir bilgiyle geldim. Ee, çok beğendiğim bir tane ürün var. Ondan size çoktan bahsetmek istiyorum ama hiçbir şekilde zamanım olmadı. Benim gibi kaşlarını sabitlemeyi seven, laminasyon e, görünümünü sevenler varsa size çok güzel bir ürünle geldim karşınıza. Note'un kaş sabitleme jeli ya da wax olarak geçiyor. Çok güzel bir ürün. Şu ana kadar kullandıklarımın arasında en iyisi diyebilirim. Hatta stokçuluk bile yaptım. İkinci kutunu da aldım. Çok beğendiğim ürünleri genelde stok yapıyorum. Ama bunu sürmeden önce önemli bir noktalar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Ben şu an makyajımı yaptım ama kaş çevreme hiçbir şekilde güneş koruyucu krem, nemlendirici krem ya da fondöten sürmedim. Çünkü bu ürünü sürmeden önce kaş çevreniz tamamen temiz olması lazım. Aksi takdirde yani sabitleyemiyorsunuz. Kaşlarda düşme oluyor. O yüzden kaş çevrenizin temiz olması, hiçbir kremin gelmemesi çok önemli. Şu an benim kaşlarım temiz. Makyaj, jel hiçbir şey yok. Kaş çevrem temiz. Kremlerimi sürmedim oraya. Saçlarımı da şöyle yüzümden ayırıyorum. Yüzüme gözüme gelmesinler. Makyaj yaparken genellikle hep ben ayırıyorum böyle evde yaparken. Kutudaki setin içinde şöyle bir fırçası geliyor. Ben bunu sık sık yıkarak kullanıyorum. Şu fırçasıyla üründen az miktarda alıyorsunuz ve kaşlarınızı istediğiniz şekil vererek sabitliyorsunuz. Ben mesela biraz köşesi kalkık bir kaş şekli yapacağım şimdi. Bu arada kaşlarımda çok sık sık oynuyorum. O yüzden yani iyi bir durumda olmamayabilirler. Ben böyle biraz dağınık kaş şeklini sevdiğim için üst kısımlarını biraz dağıtıyorum. Daha doğal gözükmesi için. Siz mesela istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Çünkü sürdüğünüz zaman anında yapışıyor. Güzel duruyor. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra yani kaş makyajınızı yapabilirsiniz. Yani günlük hayatta nasıl bir makyaj yapıyorsanız. Ben biraz üzerine hafif bir şöyle kaş farıyla geçeceğim. Şöyle fırçayla. Biraz kurusun. Kuruduktan sonra. Kaş farıyla sadece şöyle boşluk olduğu bölgeleri dolduruyorum. Kaşlarıma şöyle farımı sürdüm. Şekil verdim. Yani siz nasıl günlük kaş makyajı kullanıyorsanız onu yapabiliyorsunuz. Zaten anında hemen sabitledi. Şu an sabit bir şekilde sertleşti. Güzel duruyor. Ürünü niye beğendim? Akşama kadar düşme yapmıyor. Terleseniz bile ne olsa bile yani akşama kadar düşme yapmıyor. Sabitlediğiniz gibi duruyor. Tabii ki böyle elinizi sürüp böyle yaparsanız bilmiyorum ufak kopmalar, düşmeler olabilir. Ama dokunmadıkça hiçbir şey olmuyor. Sabah saat sekizinden akşam saat sekize kadar kaşlarım sabit bir şekilde kalıyor. İsterseniz bunun üzerinden yine bir kere jelle geçebilirsiniz. Ama ben geçmiyorum. Bana bir kere e, far sürmeden önce geçmem bile yeterli oluyor. Güzel bir şekilde gayet güzel sabitledi. Gayet memnunum. Ürüne on puan üzerine sekiz puan veriyorum. Çünkü çok güzel sabitleniyor, duruyor. E, niye on puan değil?
Bilmiyorum. <laughs> Ama şu ana kadar kullandığım kaş waxlarının içinde en iyisi diyebilirim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hatta arada bir kampanya inmişti. Onu da söylemiştim. Aranızda uyanıklar varsa o zaman değerlendirmiştir bu kampanyanı. Çünkü ben bilirsiniz iki kutu aldım. Stok amacıyla. İlk aldığımı tam fiyatına almıştım. İkinci indirime girmişti, onu da almıştım. Böyle beğendiğim ürünleri bazen stok yaparım. Sonuç şöyle. Ben gayet memnunum. Bu ürünü yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Yani denemedik ürünüm hakkında hiçbir zaman yorumda bulunmuyorum. Çünkü yalan dolan sevmem. O yüzden denediğim ürün üzerinde şöyle bir yorum bırakmak istedim. Seviyorum böyle kızlarla aramızda bilgi aktarımını, bilgi alışverişini. Yani sizin de bildiğiniz güzel bir ürünler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu benim için faydalı olabilir. Kendinize iyi bakın. İyi günler.